Herkese merhabalar efendim. Bugün başka bir konuyla karşınızdayım. Netflix'in CEO'su çok önemli bir açıklama yaptı geçtiğimiz yıllarda. Dedi ki bizim en büyük rakibimiz ve gerçek rakibimiz uyku dedi. Tüm büyük şirketlerin aslında özellikle dijital içerik üreten ve yayın yapan tüm şirketlerin, yani buna televizyon kanalları, uygulamalar, oyunlar hepsi dahil tek bir amacı var. Ve onların amacı da biz acaba insanların bir saniyede olsa dikkatlerini nasıl daha fazla çekebiliriz diye hepsi uğraşıyorlar. Biz şirket olarak ne yaparız da insanların daha fazla dikkatini çekeriz, daha fazla ekranlara bakmalarını sağlarız diye tek tek uğraşıyorlar. Ve aslında herkesin peşinde olduğu soru da bu. Instagram da aynı soruyu kendine sordu ve Snapchat'te olan story özelliğini kendine ekledi. Ve ne oldu? Tüm dünyada Instagram'ı en çok kullanan ülke biz olduk. Dolayısıyla Netflix'in de amacı tam olarak buydu. Amazon ve HBO gibi video içerikleri yayınlayan sitelerin rakipleri olup olmadığı hakkında sorulan bir soru üzerine herkes için tabii ki de yer var derken herkesin bu alanda çalışmalar yapabileceğini söyledi. Ancak Amazon'la karşılaştırma yapıldığında elbette onların arka planlarında çok iyi bir programlama var. Bu bizi de etkiliyor. Market tabii ki de çok geniş. Ancak düşündüğünüzde Netflix'te bir diziyi çok sevdiğinizde ve ona bağımlı olduğunuzda gece geç saatlere kadar izliyorsunuz. Aslına bakıldığında uykuya rakipsiniz diye açıklamada bulundu. Sonrasında gördüğünüz ekrandaki tweet Netflix tarafından atıldı. Ve Netflix tweette diyor ki uyku benim en büyük düşmanım. Şimdi tabii ki bu platformları suçlayabilirsiniz. Ay ne kadar kötüler, şunlara bak ya, ne kadar acımasızlar, eyvah eyvah bizi ne hale getiriyorlar diye sürekli söylenebilirsiniz. Ya da her zaman söylediğim gibi şu bakış açısını kendinize düstur olarak edinebilirsiniz. Bu ve bunun gibi tüm platformların kullanıcısı biziz. Ve bunları ne kadar kullanacağımıza aslında biz karar veriyoruz. Dolayısıyla suçu onlarda değil, suçu kendimizde aramalıyız. Bu noktada sigara örneğini hep veriyorum. Sigara var. Sigara üretiliyor. Masada sigara var diye sigara içmiyoruz. O bizim tercihimiz olduğu için sigara içiyoruz. Ya da günde bir tane de sigara içebiliriz. Günde bir paket de sigara içebiliriz. Bu da bizim tercihimiz. Ve bu noktada biz sigara üretenlere kızamayız. Ama kendimizi düzeltebiliriz. Ve kendimizi düzeltmemiz gereken noktalar elbette var. Yani Netflix'te o dizinin o bölümü bittiğinde Netflix'te dur diyecek kişi biziz. Benzer şekilde YouTube'da arka arkaya video izlemek yerine yeter artık diyecek kişi de biziz. Benzer şekilde bütün gelen bildirimleri kapatıp açan, buna izin veren kişi de biziz. Burada önemli bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Tabii bu konunun sigaradan önemli bir de bir farkı var. Çünkü sigarada sadece kötü bir özellik var. Sigaranın iyiliğinden bahsedemiyorsunuz. Sigaranın iyi özellikleri var diyemiyoruz. Aynı şey uyuşturucu, alkol gibi şeyler için de söyleyemiyoruz. Ama Netflix için de, internet için de, sosyal medya için de, oyunlar için de iyi şeylerden bahsedebiliyoruz. Zaten en çok tıkanan nokta da burası. Çok kaliteli oyunlar var. Çok güzel oyunlar var. Netflix'te de çok güzel içerikler var. Farkındaysanız son birkaç aydır bunlarla ilgili içerikler de paylaşıyorum. Çok güzel belgeseller var. Dolayısıyla yine olay nereye dönüyor dolaşıyor? Bizim tercihlerimize. Elbette platformu kötülemek, karalamak çok kolay ama o platformdan maksimum derece faydalanmak, o da bizim tercihimiz.